O B D iki soketi aracın sürücü kabin kısmında bulunmaktadır. Arıza tespit cihazı vasıtasıyla aracın beynine bağlantı yapılıp anlık veri akışı sağlanır. Telefonunuza indireceğiniz bir yazılım vasıtasıyla Bluetooth veya Wi-Fi ile bağlantı sağlanır ve sensörlerden alınan değerler görsel olarak yansıtılır. Böylece sensörlerin çalışıp çalışmadığı hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Videoda kullandığım cihaz ve yazılımın linkini açıklamalar bölümünde paylaştım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca arıza tespit cihazı ile arıza tespiti yapmak ve arızayı ortadan kaldırmak da mümkündür. O B D cihazı herhangi bir arıza tespit ederse hatayı kod halinde açıklaması ile birlikte verir. Haberleşme hatalarından veya yanlış bilgi aktarımından oluşan hatalar silindiğinde tekrar gösterilmez. Ancak arızadan kaynaklı hatalar o arıza giderilene kadar gösterilmeye devam eder. Araç beyni. Araç beyni aracın iç kısmında sürücü tarafındaki A sütununda bulunur ve altmış kontaklı bir konnektöre sahiptir. Sensörlerden alınan sinyalleri izler ve işler. Sensörlerden gelen bilgilerin yardımıyla motorun her çalışma durumu için gereken yakıt miktarını hesaplayabilir. Kilometre sensörü. Kilometre sensörü şanzıman kutusu arka kısmında bulunur. Mekanik elektronik bir sensördür ve rölanti devrini hesaplamak ve atalet yakıtını kesmek için kullanılır. Örnek vermek gerekirse araç viteste yokuş aşağı giderken motora giden yakıtı keser ve yakıt tasarrufu sağlar. Yokuş aşağı viteste gitmek, vites boşta gitmekten daha tasarrufludur. Ek olarak mekanik bir dişli sistemi ile gösterge paneline yönü gönderir. Kilometre ibresinin çalışması sensörün sinyal gönderdiği anlamına gelmez. Bu yüzden O B D cihazında kilometre bilgisini görmek gerekmektedir.
Kelebek sensörü. Kelebek sensörü emme manifoldunun bir parçasıdır ve gaz kelebeği valf muhafazasına takılıdır. Gaz kelebeği vana mili vasıtasıyla çalıştırılan bir döner potansiyometredir. Araç beynine gaz kelebeği valfinin mevcut konumunu ve gaz kelebeği konumunun değişme hızı hakkında bilgi sağlar. Bu sinyaller rolanti devrini, ateşleme zamanını ve enjekte edilen yakıt miktarını hesaplamak için gereklidir. O B D cihazında kelebek sensörü bilgisi gözükmektedir. Rolanti valfi. Rolanti valfi emme manifoldu ön kısmında bulunur. Ayrı bir hava emiş hattı vardır. Hava akışının gaz kelebeği plakasını bypass etmesine izin veren elektronik olarak kontrol edilen bir solenoid valftir. Bu nedenle motor rolanti hızı motor yükünden bağımsız olarak korunabilir. Valfin açılıp kapanma süresi motor beyninden gelen sinyaller ile belirlenir. Oksijen sensörü. Oksijen sensörü egzoz manifoldunun alt ve üst kısmında bulunur. Egzoz gazlarının oksijen içeriğine bağlı olarak hava yakıt oranını ayarlamak için kullanılır. Milivolt cinsinden sinyal üretir ve araç beynine gönderir. Bu sinyal katalitik konvertörün verimliliğini izlemek için kullanılır. Çalışma sıcaklığı olan üç yüz dereceye hızla ulaştırılmak için kontak açıldığında çalışan ısıtma elemanı bulunur. M A P sensörü. M A P sensörü emme manifoldu arka kısmında bulunur. Basınç dönüştürücü ve sıcaklık sensöründen oluşur. Emme manifoldu vakumu ve barometrik basınç ile birlikte motor içine emilen havanın sıcaklığı hakkında araç beynine bilgi verir. Motor kapalıyken kontak açıldığında sensör barometrik basıncı okur. Motor çalışırken emme manifoldu vakumunu okur.
Krank mili sensörü. Krank mili sensörü motor ön kısmında bulunur. Krank mili sensörü motor devrini ve ateşleme zamanlamasını belirlemek için kullanılır. Sensör arızalanırsa motor çalışmaz. Kam mili sensörü. Kam mili sensörü motor arka sağ kısımda bulunur. Kam mili konum sensörü araç beynine alternatif bir voltaj sinyali gönderir. Bu sinyalden bir numaralı silindirin ateşleme pozisyonu hesaplanır. Bu sadece çalıştırma sırasında gereklidir. Motor çalışırken kam mili sensörünün bozulması çalışmayı etkilemez. Hidrolik basınç sensörü. Hidrolik basınç sensörü direksiyon pompası ile direksiyon kutusu arasındaki yüksek basınç hattında bulunur. Direksiyon çevrilirken belli bir basınç değeri aşılırsa araç beynine sinyal gönderilir ve rölanti devrinin sabit tutulması sağlanır. Alternatör. Alternatör motor kayışı sistemine bağlı olarak motorun ön kısmında bulunur. Motor çalışırken aküyü şarj etmek ve aracın elektrik ihtiyacını karşılamak için kullanılır. Fazladan elektrik sistemi çalıştırıldığında araç beynine sinyal göndererek rölanti devrinin artmasını sağlar. Kontak iki konumuna alındığında akü lambası test edilir. Motor çalıştıktan sonra akü lambası söner. Eğer alternatör aküyü şarj etmiyorsa akü uyarı lambasını yakar.
Hararet sensörü. Hararet sensörü emme manifoldu arka su girişi üzerinde bulunur. Soğutucu sıcaklığı enjekte edilen yakıt miktarını hesaplamak için gereklidir. Ayrıca su sıcaklığını sabit tutmak için an rölesine sinyal gönderir. Aksi bir durumda sürücüyü uyarmak için uyarı lambası yakar. Kontak iki konumuna alındığında hararet lambası test edilir ve söner. Hararet sıcaklığı yüz yirmi beş dereceye geldiğinde hararet lambası yanarak sürücüyü uyarır. Aracımızda hararet saati bulunmadığı için hararet değerini O B D cihazından okuyabilirsiniz. Yağ basınç sensörü. Yağ pompası üst kısmında bulunur. Sensör, yağ pompasının çalışarak yağlama için gerekli basıncın oluştuğunu araç beynine iletir. Aksi durumda uyarı lambasını yakarak sürücüyü uyarır. Lambanın yanmasının belli nedenleri olabilir. Bunlardan başlıcaları sensörün bozulması veya kablolardaki kısa devre, yağ kaçaklarından dolayı yağ seviyesinin azalması, mekanik yağ pompasının arızalanması gibi sebepler uyarı lambasını yakabilir. Elektronik ateşleme bobini. Elektronik ateşleme bobini yağ pompası ve emiş manifoldu arasında bulunur. Yanma odasına alınan hava yakıt karışımını en uygun anda buji ile ateşleyerek yanmayı başlatmak ve gerekli avansı vermektir. on iki voltu çok daha yüksek voltaja çevirerek ateşlemeyi sağlar. Klima yüksek basınç sensörü. Yüksek basınç sensörü kondenser ve evaporatör arasındaki yüksek basınç hattında bulunur. Isınan ve basıncı yükselen klima gazının sıcaklığını düşürmek için fanın açılmasını sağlar. Fan açılmazsa basınç ve sıcaklık yükselir, sistemi korumak için kavramayı devreden çıkarır.
Klima alçak basınç sensörü. Klima kurutucu filtre üstünde bulunur. Klima kompresörüne sıvı akışını önlemek ve evaporatörün donmasını engellemek için kullanılır. Sistemdeki gaz basıncı iki buçuk barın altına düştüğünde kavrama devreye girmez. Geri vites müşürü. Geri vites müşürü şanzıman ön kısmında bulunur. Vites R konumuna alındığında geri vites lambasını yakar. Switch olarak görev yapar. Fren yağı seviye sensörü. Fren yağı deposu kapağında bulunur. Fren yağı seviyesi düştüğünde sürücüyü uyarmak için uyarı lambası yakar. Uyarı lambası el freni çekiliyken de yanmaktadır. El freni indirildiğinde lamba hala yanıyorsa fren yağı seviyesini kontrol etmek gerekmektedir. Fren yağı seviyesi normalse el fren switch'i kontrol edilmelidir.
Kaybolsak ya yıldızlarda, belki bir gün geri döneriz dünyaya.